Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte İnek Tycoon'un kaçıncı bölümünü çekiyoruz? Galiba beşinci bölümünü çekiyoruz. Ee, o zaman başlayalım. O kadar çok bölüm oldu ki artık aklımda kalmıyor cidden. Neyse. Arkadaşlar bu arada biraz yüksek sesle konuşmak zorundayım, yoksa ses çok az geliyor. Yüksek sesle konuşunca da ses patlıyor bu sefer. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen bir kod denemesi yapalım. Biliyorum çok fazla kod yazıyorum ama zorundayım. Olmadı. Kodların süresi geçmiş büyük ihtimalle. İlerlemek çok zor olacak yoksa. Eğer kod yazmazsam. Bayağı bir paramız olmuş bu arada. Milyarlarca inek aldım bu arada. Haydi, haydi. Bir tane daha inek aldım ve boom. İşte bu. Tamam. Ben hemen bir parkura gideyim. Geldim parkura. Parkur time yapacağız. Bu sefer hiçbir şey demeyeceğim. Odaklanacağım. Geçtik burayı. Burayı da geçtik. Şuralarda kod mod bir şey var mı? Yok. Belki bir şey buluruz diye umut ediyorum da. Bazen çıkabilir yani. Çıkar mı? Çıkar. Da. Düşmesek iyiydi. Tamam, bu bir. Biri daha yapıyor. Düştü tabii. Ya niye niye? Niye ikinciyi arda arda yapamıyorum? Ne alaka? Hile var hocam.
Arda arda iki tane yapamıyorum mesela. Çok saçma. Adam oradan çıkmayı denedi cidden ya. Cidden bunu denedi bu arada. Kardeş çıkamazsın. Sadece şeyden çıkabilirsin. Benim çıktığım yerden. Çıktığım yalnız. Tamam. otuz saniye kala geçtik. Çok kötü cidden. Hemen iki dakikada sütlerimi alayım. Şuraya vereyim, ondan sonra da tekrar bir parkur time. Parkura ışınlanmak için bir şey yok mu ya? İki dakikada hemen parkura ışınlansam mesela. Olmaz mı? Olmaz mı? Bu arkadaşımız parkura yeni başlamış galiba. Bir türlü yapamadı gitti. Bunu da yaptık. En zor bölüm o bu arada. O zıplamayı geçtin geçtin, geçemedin düştün. En zor kısım orası. Tamam. otuz saniye bitmeden hemen bir tane daha yapalım parkurdan. Bayağı bir parkur yapalım ki. üç dakika boyunca hızlandırma. Çok iyi değil mi? Tamam. Üç buçuk dakika hatta. Mükemmel ötesi. De keşke şunu da hızlandırabilsek ya. Mesela parkur yapsak. Ondan sonra şey e, seçenek verse böyle. Hangi hızlandırmayı istersin gibi. Bunu mu hızlandıralım yoksa bunu mu hızlandıralım diye bir seçenek versin. Öyle de yapabilirdik. Ama maalesef aklına gelmemiş oyunun yapımcısının. Neyse. Bayağı bir inek alalım. Ondan sonra da geliştirelim. Çok güzel. Ee, hızlandırmamız lazım şunları. Yoksa olmayacak.
Cidden olmayacak yani. Sütler, sütler. Ben parkura gideceğim ya. Hazır iki dakika varken. Hemen yapalım ki. Hayır. Tamam. Kolaydı. Arkadaşlar eğer vantilatörü ve e, ne vantilatörü? Yel değirmenini beklemek istemiyorsanız böyle kendinizi o küçük adacığa atın. Ondan sonra da oradan hızlı yürüyerek şeye atlayın. Parkura geri atlayın. Bakın şimdi tekrar yapmaya çalışacağım. Tabii her zaman olmuyor. Her zaman da yapmayın. Yapamazsınız. Ee, bu sütler bende kalsın çünkü şura bitmeden burası çok az çalışıyor. Az çalışıyor yani. O yüzden o bu sütler bir beklesin bende. Bayağı bir para kasıyoruz. Eskisi gibi değil yani. La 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 la. Hemen şöyle. Tekrar deneyeceğim o vantilatör olayını. Tabii denk gelmedi. Neyse. Bu adam hala yapamıyor cidden ya. O kadar da zor bir şey değil aslında. Cidden o kadar zor bir şey değil bu arada. Tabii telefonda, tablette falan nasıldır bilmiyorum. Orada birazcık daha zordur. Bunu da yaptık. Hatta tekrar bir yapalım. Az kalsın düşüyordum he. Evet şöyle. Hayır. Tekrar yaptık. Hemen şöyle çıkalım. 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 Bir kere daha bitirmiş bulunduk. Gaza geldim. Bir kere daha bitireceğim.
Bu adam yine düşecek bu arada. Yo, adam yapmış bu sefer. Tekrar bitirdik. dört dakika boyunca. Hatta neredeyse beş dakika. iki x. Mis gibi. Parkur yaparak şuradan para vermek zorunda kalmadık. Güzel. Verelim şuradan paraları. Paracıklar gitti paracıklar. üç tane çikolatalı ineğimiz oldu. Çok güzel. Mükemmel. Mükemmelito. Ne ara doldu ya? Çok hızlı dolmaya başladı. Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim. Artık parkur yapmanın da bir anlamı kalmadı. üç dakika çünkü. Ben şurada bekliyorum hemen. Ee, sallayacağım bu arada. Mesela. Olmadı. Biz niye kod bulamıyoruz ya? Molini. Dat darat dat daradat dat darat dat daradat. Bu sütler bende yine kalsın. Çünkü burası daha bitmedi. Çok az yani. Neredeyse hiç hızlı çalışamıyor. Robux da veremem. O kadar Robux'um yok. Lütfen çalışma. Tamam, kolaydı. Buradan çıkamaz mıyım be? He? Çıkamazmışım. Aslında bir dakika. Bug'ını buldum galiba. Yok, olmadı. Neyse biz eski yoldan... Of. Neyse ya, zaten iki dakika var. Çok hızlı olmaya başladı. Yetişemiyorum. Evet. Mükemmelito.
beş çikolatalı ineğe, bir çilekli inek, dört çilekli ineğe, üç inek, üç tane gümüş ineğe, bir tane altın inek. Falan filan. Ya keşke yeni parkurlar olsaydı ya. Ben bu adamı izleyeceğim. Bakalım yapabilecek mi? Onunla ben de yapacağım. Tabii ki de. Evet. Helal be. Gel kardeş gidelim şimdi. Yaptı. Şimdi bak böyle yapacağım. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Böyle yapacağım. Aferin. Ah be. Beni tam izlememişsin galiba. Beni tam izlemediğin için yapamadın işte. Anlıyor musun beni? Biri Tycoon'uma mı geliyor? Geliyor galiba. Dan dan dan. Dan dan dan. Sütlerimizi de verdik. Bayağı bir süt oldu. Dan. Bam bam. Bam bam. Şeyi mi hızlandırsam bu parayla, makinayı mı hızlandırsam yoksa ben en iyisi inek alayım ya. İnek en iyisi inek şu anlık. Aslında altılı inek mi alsam ya? Gerçi bu da çok pahalı. O kadar parayı nereden bulacağım ben? E iki, üç, dört. Bir inek daha alayım. Oldu. Dört tane şeyli inek, çikolatalı inek. Oyun çok zorlaşmaya başladı. Özellikle şu sıkıntı zaten. Özellikle bu sıkıntı. O, o hala yapmaya çalışıyor. Of of. Şunu da parayla yapsaydınız, oyun parasıyla. Mesela.
iki bin sekiz yüz T L. Uy. Bir tane inek aldık. Arkadaşlar tekrar kodlara başvuracağım. Bu böyle olmayacak yoksa. Cidden bu böyle olmayacak. Ay, ay. Kodlara başvurmadan olmaz maalesef ki. Oldu mu? Dört inek. Güzel. Güzel. Şöyle yaptık ve pembeli inek. Nay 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 nay. Neyse şimdi telif yeriz bundan da. Ee, inek alayım. Daha fazla inek kardeş. Ee, diğer bir kodumuz da Diğer bir kodumuz da buymuş derken işte bu. Beş inek oldu sana bir tane de çikolatalı inek. Diğer bir kodumuz neymiş? Bunu zaten denedim. Olmadı ama çok dikkatli yazacağım.
Aynısını geçirdim buraya. Zaten talep etmişim bu kodu. Neyse. Dördüncü kodumuz neymiş? Bunu yazdım mı? Peki. Yazmışım. Neyse ya. Bakarız sonra. Tak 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 tak. Hadi. Tak. Oldu. Nasıl zıpladım ben öyle ya? Bayağı zıpladım. Neyse. Evet, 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 evet. Başka kodlara bakalım. Beşinci kodumuz. Muğla. Bunu yazdık galiba ya. Yazdık evet. Ee, başka kod şeyine. Ya da başka kod yazmasak. Yazmayalım ya. Yeter bu kadar kod. İçimiz dışımız kod oldu arkadaş. Uzaya da gidemiyorum zaten of ya. Neyse. Buradan buraya, buradan buraya. Yeni parkur açıldı. Buradan yok artık. Neysem, neysem, neysem. İn bakalım kardeş. Kapan bakalım kardeş. Buraya geldik. Buradan buraya atladık. Sonra aha. Mükemmel. İşte mükemmel değil. Ee, nasıl yaparız? Böyle yaparız. Hmm. Oyun çok zorlaştı ya. Doğru düzgün şey yapamıyoruz. Dört inek, dört inek. Ya şunu doğru düzgün geliştiriyorum. Bayağı geliştiriyorum hatta. Ama yok. Cidden yok. Doğru düzgün bir işe yaradığı da yok zaten. Geliştiriyorum, geliştiriyorum, boş.
Dat dat dat. Mikrofona dokunuyor muyum ya? Uf. Neyse dur şöyle yapayım o zaman. Şöyle yapayım. İnekçikler, sütçükler, makinacıklar, daha fazla inekçikler falan filan. Mul, tip, mul, tip, li işte. Mul, tip, li, multipli işte. Basıyorum. Zaten talep etmişiz. Neyse daha fazla kod işine girmeyeceğim. Yeter artık. <clears throat> Kod yazmasam da çok zor oluyor ama. Neyse yapacak bir şey yok. Zorluklara katlanacağız. Ve dünyanın en iyi o ineği olan gökkuşaklı ineği biz yapacağız. Evet. Çok mantıklı. Heh. Parkur falan mı yapsam ya? Aman. Parkur yapayım ben en iyisi. Doğru düzgün para da gelmiyor zaten. Delireceğim ya. Hoppala ve cuppala. Parkur yapmaktan sıkıldım cidden ya. Daha zor parkur yok mu? Ustalaştım ben burada art bunda artık. Daha fazla parkur eklensin. Hiç kimseye bakmayacağım artık. Hiç kimse umurumda değil. Parkurda çok güzel ustalaşmışsın ya. Değil mi Eren? Evet, çok güzel ustalaşmışsın. Kesinlikle. Her böyle dediğimde düşüyorum bak. Bu işte bir şeylik var ama neyse.
Of of, daha fazla parkur istiyoruz. Daha fazla parkur, daha fazla parkur isteriz. Daha fazla parkur isteriz. Şimdi olmuyor. Neyse ya, farklı farklı şeyler denemeye gerek yok. Şekilden şekle girmeye de gerek yok. Bir dakika ya, gel geliştiremiyor muyum ben bunu? Geliştirdim. Ne kadar güzel. Niye? Of of. Video uzun mu oldu acaba ya? Dat darat dat dat dat. Neyse arkadaşlar, biraz sonra videomuzun sonuna gelelim. Video büyük ihtimalle çok uzun oldu. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir bayağı bir paramız olsun. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oynayacak oyun yok, bana yardım edin. Sizin oyun önermenize muhtacım. Anlıyor musunuz beni? Oynayacak oyun kalmadı. Neyse. Roblox'ta oyunlara bakarız. Neyse ya, videomuzun sonuna gelelim o zaman. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.